Alo ağam, merhabalar, kolay gelsin.
Oo, hayırdır Maho?
Eh.
Sağ ol.
E, ben e, Mehmet ağamın bir evrağı vardı da muhasebeye bırakmam gerekirdi.
Hayırdır?
Onu bıraktım. <laughs> Bir de gelmişken size bir merhaba diyeyim dedim.
İyi yaptın. Şimdi bu benim evin anahtarı. Onu alıyorsun. Doğru benim eve uçuyorsun. Alt katta şifonyerin üstünde laptop var. Onu kapıp geliyorsun. Hadi Maho.
Baş üstüne ağam. E, de hazır <laughs> gelmişken Yeşim Hanım da buralardaysa bir onu görseydim.
Maho hala burada mısın ya?
Gittim ağam.
E sen anahtarı niye verdin şimdi Maho'ya?
Nasıl niye verdin ha?
E değişik evde değil mi be ya?
Abi ne bileyim, evde birisi olmasına alışamadım bir türlü.
Nerede Angarya var? Hep koşturma ağam. Bir bilgisayarımız eksikti.
Ha, kır bakalım. Tadacak mı bundan? Yiyecek mi? Yemeyeceğim. Aferin benim güzelim ya. Ay canım benim. Al sen salatalık ye. Al bakalım. Ay. İstemiyor musun? Tamam, bundan da istemiyorsun.
Nedir bunun, değil midir ya bu?
Hadi kır bakalım onu. Kır. Aç onu. Aç onu. Ay.
Hay Allah'ım, anahtar gibi senin ya. Hangisi neyin kapısı acaba?
Ay. Tövbe estağfurullah. Biri kapıyı mı kurcalıyor ne? Dur bakayım bir. <clears throat> ee, Ali Bey siz misiniz? Sinem Hanım?
Allah'ıma şükür açtık vallahi be. Kale kapısı gibi. Allah'ım. Ne dediydi şimdi Ali Bey'im? Alt kat mıydı, üst kat mıydı?
Allah! Tövbe tövbe. Sen bekle tamam mı orada? Sen bekle. Ben geliyorum şimdi. Korkma, hiç korkma canım benim. Canım benim.
Ah, alt kat şifonyerin üstü demişti. Alt kat hele burası. Alt kata geldi. Burada şifonyer şimdi nerede bak şifonyer?
Aman! Maho! Maho!
Ay Maho. Eyvah. Ay bittim ben. Ay öldürdüm adamı. Vallahi öldürdüm adamı. Ha. Şey, e, vallahi billahi sesleri duyunca gerçekten hırsız zannettim. Yoksa yani yüzünü görsem vurur muyum? Hiç yanlışlıkla oldu.
Çok takılma be Hamiyet zaten. Yani Maho herkes dayak atmak istiyordu ona. Onu sen yapmış oldun yani. Çok fazla bir şey değişmedi. İyi bir bak bakayım nefes alıyor mu? Kalın kafalıdır o biraz.
Ay ben nasıl bakarım, nasıl bakarım? Nasıl dediniz? Boynuna elime bakacağım. Ay Sinem Hanım ya eldiyse?
Hamiyet.
Allah! Alo?
Ne oluyor Hamiyet?
Sinem Hanım. Bir şey diyeceğim, ben bu sefer kesin öldürdüm. Netim yani, kesin.
Yine mi? Ya anam sen bir rahat dursana. Ben hemen bir ambulans gönderiyorum, tamam.
Tamam, tamam Sinem Hanım, bekliyorum. Ah. Maho. Maho. <clears throat> Öldün mü acaba? Maho. Ay öldürdüm adamı. Ay öldürdüm adamı Maho. Öldün mü? Ay.
Maho ama çok kıpır diyorsun.
Kusura bakma yenge. Ben başımı bir dik tutamayayım da. Malum kafaya bir darbe yedik.
Teba ben gerçekten çok özür dilerim.
Ne özürmüş be. Ne özürmüş. Allah'ım ya Rabbim. Yani kafamdan pekmez aktı. Az kaldı ölüyor değil mi? Hala özür diye.
Ah, ama bak ağrıma gider. Ya istemeden oldu.
Kızım istemeden olsa bir kere olur. Sen çift dikiş atmışsın.
Ya şimdi Esma Hanım, ben tabii böyle panik yapınca, hani böyle alıp alıp dirilince bu da öyle işte gelişine vurdum ben.
Hele gerisine vurdun ha?
He.
Helal olsun be.
E maşallah senin de elin bayağı bir ağırmış Hamiyet. Dört tane yarası var adamın. İki tanesini sen tavayla yapmışsın. İki kere de kendi başka bir yere vurmuş. Senin de maşallah kafan sağlammış Maho. Şu anda adını hatırlıyor olman mucize biliyorsun değil mi?
Onun kafası kalındır kızım, bir şey olmaz ona ya. Bir de hele ba- bayılıyor, ayılıyor böyle. Ulan numara yapma, numara yapma. Kedi arkasını görmüş, ne büyük yara demiş.
Ağam insaf et ya. Vallahi billahi az kaldı ölüyordum ya.
Tövbe de oğlum, tövbe de. Sen de ne hırsız kimin giriysen eve.
Ha, ne giriysen?
Ha, kapıyı çalaydın ya.
Bir de üstte çıkıyor. Allah'ım ya Rabbim. Vallahi Allah'ıma kitabıma elimde kalacak sana.
Ya Maho bir dur.
Ağır tarih var Sinem Hanım. Yani çekip vursam hakim der ki hadi yürü git. Saldım seni.
Yok, o sıkar biraz da.
Bak hala konuş.
Bak o, uzatma tamam.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol yeter.
Hamiyet.
Buyurun ağam.
Sen şimdi bizim Maho'yu hırsız sandı, onun için kafasını kırdın değil mi?
Ya doğrudur ağam.
Demek bizim eve böyle kötü niyetli biri dadansa onun da kafasını kıracaksın öyle mi?
Kırarım ağam. Hiç acımam. Ercan'ın yanına kimseleri yaklaştırmam.
Aferin kız, helal olsun be.
Vallahi Hamiyet biz seni dadı diye aldık, bodyguard çıktın, helal olsun.
Çok güzel vallahi yani bir de üstüne ma- madalya takın da olsun bitsin yani. Ya ben burada beyin kanaması geçireyim, ben de kimse ilgilenmeye. Allah'ım yarabbim ya.
Canım bir kazadır olmuş bitmiş işte. Siz ikiniz de aileden sayılırsınız. Ailede küslük olmaz. Bu hastaneden barışmadan çıkmak yok Maho.
Yok hanımım ben öyle bir şey yapamam.
Valla ben barışırım Esma Ana. Ana.
Niye bak? Sen hanımına karşı mı çıkıyorsun?
Haşa ağam öyle şey yapar mıyım ben?
Ha, bak işte barıştınız. Bitti gitti.
Hadi geç sen fotoğrafı hadi.
Ha, hadi. Bak ben bu... Bak bakayım sen şimdi buraya.
Hanımım ne yapıyorsun?
E fotoğrafınızı çekeceğim.
Helal olsun. Ben de çıkayım mıyım?
Sinem kızım sen de geç şöyle.
Ben de ay tamam tabii.
Ha, kızım Hamiyet geçsene şöyle.
Sen de geç şöyle. Geç bunun yanına geç. Geç şöyle dayan.
Geç şöyle ha.
Ha?
Bak bak acık gülümseyin bakın. Ha. Gülümseyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.